Valla ilk konuşmak istediğim konu böyle e, günümüz on sekiz yirmi beş yaş kitlesinin büyük bir kısmını oluşturan bu e, LinkedIn ve Instagram'ın, yani Instagram'da açtıkları ikinci hesaplarda barınan kişilerden olacak. Bu e, kişisel gelişim kısmından kopup artık bir e, yanılsama, bir yanılgı içine düşmüş insanlardan bahsedeceğim. Yani böyle internette gördüğü, kendini geliştirdiğini iddia ettiği kişilere örnek alan ve onları çok saçma sapan yönlerden taklit etmeye çalışan kişilerden bahsedeceğim. Daha açıkça söylemek gerekirse. Bu böyle bir benim gözüme son iki yılda falan e, denk gelmeye başladı. Bakıyorum böyle, yani genelde kadın oluyor bunlar. Bunların bir böyle bir cumartesi pazar rutini var. Sanki bir holding sahibiymiş gibi. Böyle bir yerde ciddi bir mal varlığı varmış gibi. Ciddi bir bilgi birikimi, ciddi bir böyle e, nüfuzu, bir saygınlığı varmış gibi tripteler. İşte e, kibir veyahut da ne bileyim e, sanki böyle nasıl denir? Başarılı olan kişilerin ortak noktalarına baktığımızda genelde yurt dışındalar. Ve bunu onlar taklit etmeye çalışıyor. Yurt dışına çıkıp birkaç kahveyle veya birkaç konumdan serbest denebilecek birkaç story attığında kendini o kişilerle denk görme, gördüğünü zannediyor. O kişileri asla yüceltmiyorum. Onlarla denk olmak iyi bir şey değil yani. Yani belki de iyidir bilmiyorum da öyle bir şey demek istemiyorum yani. Sadece yani bir sonucu, yani bir ağacın meyvesini taklit ederek öyle olduğunu zannetmeyi çok seviyor bu insanlar. Yurt dışına çıktım yani başarılıyım. Hayır abi. Hayır, beş yüz euroluk turla gittin amına koyayım. Arkanda yirmi beş kişilik kafile var. Mısır'da A T V sürüyorsun on beş dakikalık. Kimi neyi kandırıyorsun ya? Sanki oraya Binance C E O'suyla görüşmeye gitmiş gibi. Sanki oraya böyle ciddi bir <laughs> yani e, seminer kelimesini de kullanmak istemiyorum. Seminer kelimesi son yıllarda anlamını sonuna kadar, yani köküne kadar yitirdi. Ama sanki ciddi bir seminere katılacakmış gibi veya böyle bir holding iştirakiyle buluşacakmış gibi bir tripteler. Ama hayır abi. beş günlük tura katıldın ve onun storiesini on beş gün atmayı çok sevdiğin için günde otuz tane fotoğraf çektin ve on on paylaşıyorsun on beş gün boyunca. Hiçbir esprin yok yani senin. Ve bunu herkes biliyor. Yani bunu yayınlayıp öne çıkanlarına koymanın veyahut da oraya buraya post, sanki böyle vlog tarzı atmanın bir anlamı yok.
Ve yani bu insanlarla sadece sosyal medyada böyle değiller. Keşke sadece böyle olsa. Ee, günlük hayatta karşılaştığınızda, konuştuğunuzda hep şey böyle. Ya şunu yapacağım, kendimi geliştirmeliyim, ileride işim olacağı için e, işte çift anadal yapmalıyım ve aynı zamanda dil de öğrenmeliyim. Ne yapıyorsun abi günlük hayatta sen bu hedeflerini gerçekleştirmek için? Hmm, şey film izliyorum. Tamam. Yani dil öğrenmek için. Abi İngilizce mi izliyorsun filmi ya? Hala İngilizce bilmiyor musun amına koyayım sen ya? Yani bu kadar geri mi kaldın gerçekten? İspanyolca izlesen okey derim. Rusça izlesen okey derim. Derim üçüncü dilini öğrenmeye çalışıyor. İkiymiş daha. Bu kadar hani diyorum ki bu kadar hayatının merkezine vizyonlu misyonlu bu kişisel gelişimle, kişisel gelişim kandırmacasını doldurmuş birisi diyorum herhalde bir birikime sahiptir ya, bilgi birikimine. Tamam diyorum, dilden herkesin beyni elverişli değil dil öğrenmeye. Tamam, dilden başka ne faaliyetlerim var kendini geliştirmeye yönelik, onlardan bahsediyorum. İşte e, bir tane seminere katıldım. Oo diyorum, tamam seminerse müthiş bir şey geliyor. İşte soruyorum ne semineri? İnternetten katıldım. iki yüz lira para verdim. Bana sertifikamı online olarak gönderdiler. Ne hakkındaydı? Ee, kariyer yönetimi. <laughs> Kariyer planlaması hakkında bir seminere katılmış. üç saatlik. Nasıl tahammül ettin ya sen üç saat boyunca Zoom'dan bir şeyleri seyretmeye? Ben edemezdim. Büyük bir disiplin göstergesi. Büyük bir disiplin indikatörü yani işe alacak insan kaynakları için. Ya soruyorsun başka işte hani tamam. <laughs> İki tane alandan sıçtın tamam. Başka hangi alan var yani senin elle tutulur denebilecek hangi alanın var? Dersin ki mesela ya ben bir para biriktirdim ve yani bir ev alacağım ve yirmi birinci yüzyıl Türkiye insanının kaygılarından biri, en büyük kaygılarından biri olan barınma problemini aşacağım, bir ev alacağım dersin. Okey derim lan ne güzel yapmış, ne güzel düşünmüş. Yani artık yapmayı düşündüğün işler arasında maaş senin için daha az etkisi olan bir kriter haline gelecek diyorum. Keşke böyle bir şey çıksa. Soruyorum hani işte kenarda bir güvendiğim bir şirketin hissesi, e, tanıdığım bir sektörden bir indeks fonu veya Amerika'dan tanıdığım bir firma, en azından bir coin, hadi en azından bir emtia, bir altın, gümüş, paladyum, platin bir şeyler. Böyle bir şey var mı? Tabii bunu açıktan soramıyorum, hani üstü kapalı soruyorum. Gene şey. Ya ben işte altın vardı iki tane. iPhone on dört için onu ben o gün şey sattım ya üç bin sekiz yüz elliden. Abi diyorum yani kişisel gelişim falan ne oldu? iPhone yani yanında bir şey mi verdi? Sertifika mı verdiler yani? Yok işte attığım fotoğraflarda ben e, portre efektini çok güzel yapamıyordum. Bendeki e, on üç Pro ile on dört almak zor. Abi deli misin amına koyayım sen ya? Şimdi işin gücün yok yani. Bir de öyle bir tripti ki yani mesela okuduğu bölüm boktan. Okuduğu üniversite boktan. Hatta o gün Akademi Link kanalına çıktı ya bir tanesi. Sabancı Üniversitesi'nde okumuş. İnsan kaynakları iki asgari ücrete e, okeyim artık dua edeceğim falan diyor dedim.
Dayı millet yani iki asgari ücretten fazlasını bir ön lisans bölümü okuyarak, hatta hiçbir şey okumayarak, lise K P S S'sinde böyle bir iki yıl çalışarak aldı yani. Hatta daha fazlasını aldı. Ve çok da erken yaşta. Sen gibi beş yıl okul okumadılar amele gibi yani. beş yıl salak salak K Y K'larda sürünmediler. Hani ve diyorum hani maaş beklentin işte hani ilerideki hayatında ne olmak istiyorsun? Hani şey falan bekliyorum artık yani. Lavuk, daha doğrusu hanımefendi, genelde hanımefendi oluyor. Bir kere lavuk gördüm. Genelde kadındı. Soruyorum hani ilerideki hayatından şahsi beklentin ne yani? Hani çünkü konuştuk birazcık, lavuğun özgüveni düştü böyle deyince. Hani İngilizce bilmiyor musun oha falan deyince. Hani bir özgüven düşüşü oldu. Sanıyorum ki artık şey falan diyecek. Ya işte şu firmada bir insan kaynaklarına veya halkla ilişkiler bürosuna girsem okey ya altmış yetmiş milyar maaş vallahi müthiş olur da olmaz ama keşke olsa falan der diye bekliyorum. Bir beklentiler geliyor var ya. Yani Ukrayna'dan Ukrayna'da şurada çalışmak istiyorum. Ondan sonra Moldova üzerinden Romanya'ya geçtikten sonra Starlink'te çalışacağım. Çünkü Romanya'nın internet çok hızlı olduğu için Starlink oraya büro açacakmış. Ebenin amı diyorum ya. Ya ebenin amı yani. Ya bu günümüzde bu başarılı üniversitede okuyan insanlar, gerçekten kendini geliştirmiş kişiler bile yani geceleri uyuyamıyor ya. Ben ileride iş bulabilecek miyim? İlerideki maaşım işte e, verdiğim emeğe değecek mi? Verdiğim emeğin karşılığını alacak mıyım diye adamlar uyuyamıyor yani. Kaygıdan, endişeden uyuyamıyor. Sen hiçbir bok sunmadan, hiçbir bok öğrenmeden ve büyük bir yanılsamanın içerisinde bulunarak onlardan çok daha fazla para kazanacağını düşünüyorsun abi. Yani seni kim kandırıyor bu kadar ya? Yani hangi yanılsama bir insanı böyle büyük bir delüzyonun içine sürükleyebilir ya? Muhtemelen bunlarda böyle bir e, TikTok sendromu, <laughs> e, erkekse YouTube Shorts e, sendromu var. İşte en iyisine layıksın. Kesinlikle daha düşük şeyleri görmezden gel. En iyi şeyi görmen lazım bu hayatta falan zannediyorlar herhalde. Yok abi böyle bir şey, haberiniz olsun yani. Zaten bunu en geç yirmi beşinizde fark edeceksiniz. En geç. Ve diyeceksiniz ki ulan ben ne yaptım amına koyayım ya. Gidip BİMci olsaydım da bari para biriktirip bir ev alsaydım. En azından bir, bir hissede, bir fonda, bir, en azından bir portföyde bir üç dört milyon param olsaydı. Daha ananız babanız kirada oturuyor. Siz amına koyayım C E O olma hayali kuruyorsunuz ya. Sizin kafanız iyi mi amına koyayım? Siz yani dayı ciddi ben ben dua ediyorum ya böylelerini gördüğümde. Diyorum ben boşuna kaygılanıyormuşum hayatımla alakalı. Yani benim işte kaygılandığım işte şunu nasıl öğreneceğim, bunu nasıl yapacağım, ileride askerlik şu hani lavukta öyle bir rahatlık var ki bana rahatlık geliyor ya. Diyorum lan hani bu bu haldeyken ben niye bu kadar kafayı takıyorum? Az önce bahsettiğim mesele gibi aynı.
Bir de birbirlerini gazlıyorlar. Böyle iki arkadaş, ikisi de bokun boku yerde okuyor. İkisi de böyle tarihin gelmiş geçmiş en dandik kulüplerinde faaliyet gösteriyor. Gelmiş geçmiş en boş seminerle, seminer bile değil artık. <laughs> Ne diyeyim abi? Ee, sohbet, muhabbet falan diyeyim yani. Muhabbetlerine falan katılıyorlar. Oturup konuşabileceğin hiçbir konu yok. Hiçbir ortak paydada buluşamazsın yani. Normal bir insan olarak onlarla ve bir beklenti içerisindeler ki yani inanılmaz ya. Ya bunlardan olmamak için de ben bulduğum çözüm şey ya. Realistik olmak birazcık. Zaten tüm mesele birazcık realizmin dışında kalmakla alakalı ilerledi. Hep o yönlerinden bahsettim. Biraz daha realist biri olduğunuzda, yani biraz da işte kariyer nokta net'ten baktığınızda olan benim düşündüğüm sektördeki, alandaki, mevkideki insanları hangi yeterliliklerle alıyorlarmış diye baktığınızda gördüğünüz şeyleri eğer nacizane biçimde karşılayabiliyorsanız, karşılamaya teşebbüs ediyorsanız veya daha erkendir, karşılamaya az kaldıysa falan öneririm yani. Hani bunları yapıp çok daha özgüvenli bir hale gelebilirsiniz dersiniz yani. Ulan hem bu kadar dangalak rakibim varken benim kaybetme şansım yok. Hem de işte şu şu yerden baktım. Geçen gün şu sektöre, şu mevkiye, şu okumuşluktaki, şu yeterliliklerdeki kişiyi işe almışlar. Oh dersin ya, tamam bir şey kalmadı ya. Tamam ya. Ha, bir de eğer en kötü durumdaysanız, yani hem bu ekiptenseniz ve hem o e, kümeden ayrılmak istiyorsanız TikTok'u silin abi önce. Ondan sonra e, günlük tutmaya başlayın. Günlüğünüzü yazarken de böyle günlük yaptığınız şeylerden bahsetmeniz lazım. Doğal olarak. Bugün şu kadar kelime ezberledim. Şu notlarımı çıkardım. Şu üniteyi hallettim. Bugün şu sınavım vardı, ona girdim. İyi aldım. yetmiş aldım, seksen aldım. Veyahut da şu kadar para biriktirdim. Ayın on beşiyle bugün babam para gönderdi. Ben de bu kadarını biriktirmeye ayırdım falan deyip birazcık yani e, aydınlık tarafa geçebilirsiniz ya. Ne kadar benim veya bana benzeyen kişilerin bulunduğu yer biraz daha karanlık, daha karamsar gözükse de karamsar değil, realistiz biz aslında. Öneririm böyle olmanızı. Hiçbir zaman, hiçbir zaman zarar görmedim böyle olmaktan. Bu konuda diyeceklerim bu kadar ya. İnşallah dokunduğum biri vardır veya hani en azından size bir faydam olmadıysa bile böyle bir anda sağda çıkıp tıkladıysanız bile şey derim ya. Hani şey demişsinizdir yani. Ee, ha lan aynı, aynı bizim Sena'ya benziyor ya. Oha be, nasıl bildin ya, görmüş gibi. Gördüm abi, ben Sena'yı gördüm amına koyayım. Benim etrafım Sena'larla dolu. Bu, bu yani ya. Olmayın abi, Sena olmayın bu hayatta.